Sünnetin bize öğrettiği bir çerçevede ahlaklı bir toplum, ahlaklı bir nesil olma yolunda ilerleriz. Narinimiz cennettedir. Masum bir yavrumuz, masum bir yavrumuz katledildi. Emin olun cennette. Peki elbette ki bunun hesabını yapanlar mutlaka hesabı sorulacaktır. Dünyaya ait olan şey budur. Ama benim korkum değerli cemaatimiz, bu yavrumuzun cenazesini kılıyoruz. Allah'a nasıl hesap vereceğiz? Vicdanımız, insanlığımız, bunu yeniden bir gözden geçirmemiz gerekiyor. Cenab-ı Hak tekrar rahmetiyle muamele eylesin yavrumuza. Şimdi inşallah cenaze namazını kılacağız. Hatun kişi niyetine, Allah için namaza, Resulullah için salavata uyalım. Farz-ı kifaye olan bu cenaze namazını eda etmek üzere hazır olan imama. Buyurun.
Evet, şu anda defnedilmesi için bir konuşma gerçekleştirdi. Buradaki cami
Hanım cemaatimizden de arka tarafta saf yapmak isteyenler bir duadır, arka tarafta saf yapabilirler.
İçin bir uyarıda bulunuldu.
Şöyle, evet hocam, şurayı açalım. Şöyle açalım. Açalım, açalım. Şöyle biraz daha açalım.
Cemaat
Açalım. Şöyle biraz daha açalım.
Alanda biz de özel Türkiye'nin kilitlendiği ve Türkiye yasa boğan cenaze
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kâfe ehli imanın ve ehli İslam ruhları için, bir cümle geçmişlerimizin ruhu için, narin kızımızın aziz ruhu için, Allah rızası için. El Fatiha.
Makamı cennet olsun. Allah rahmet eylesin.
Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu da
Şöyle.
arasında.